Yeniçağ TV ekranlarından mutlu günler değerli izleyenler. 25. saatte karşınızdayız. Gündeme dair gelişmeleri değerlendireceğiz. Yanımda Fatih Ergin var. Fatih, hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Ekonomiyle başlayalım. Merkez Bankası Başkanı ilk kez kameralar karşısına geçti ve yıl sonunda enflasyonun %58 olacağını söyledi. Kendisine Erdoğan'ın faiz sebep enflasyon sonuç tezi de hatırlatıldı ama siyasi açıklama alamayacaksınız benden dedi. Nasıl değerlendiriyorsun bu açıklamaları?
Şimdi aslında ikinci sorundan başlayalım. Siyasi faiz sebep enflasyon sonuç sorusuna bunu nasıl değerlendiriyorsunuz sorusuna verdiği cevap aslında bunu kabul etmediğini gösteriyor. Yani benden siyasi açıklama alamayacaksınız. Doğru olduğunu savunsa, düşünse bunu açık açık söylerdi. İkincisi zaten bu tezin aksi bir yönde, yani faiz artırımı yönünde bir politika izlemesi için bu göreve getirildi, bu görevi kabul ettiler. Ki iki faiz toplantısında da, son iki faiz toplantısında da ne yapıyorlar? Faiz artırıyorlar. Belki piyasanın beklediği seviyenin altında artırıyorlar ama faiz artırıyorlar. <clears throat> Aslında Merkez Bankası Başkanı lisan-ı hafi ile, öyle bir terim vardı ya, lisan-ı hafi ile ya doğru bir tez değil demeye getirdi. Benim anladığım bu, yani çok belli. Diğer taraftan şurada dikkat çekici bir şey vardı. Dedi ki işte enflasyon yıl sonunda %58 olacak. Bu neyin habercisi? Enflasyon %58 olacaksa doların ve euronun artacağının habercisi.
Tabii kurlar yukarı revize edilecek.
O zaman bu gösteriyor ki işte yıl sonuna kadar dolar bir kere rahat 30 liraya aşacak. Belki de 40 liraya yakın bir banda gelecek. %58, yani TÜİK'in açıkladığı son enflasyon oranını baz alalım. %38 civarındaydı. Şimdi %58 artacak diyor enflasyonu. Ve ne olacak? İşte dolar da buna paralel olarak işte 30 lirayı aşacak, 40 liraya doğru yürüyecek. Aslında dolarda ne olacağının da çok basit bir şekilde haberini vermiş oldu. Orada ikinci bir durum da şu. Diyor ki işte enflasyon diyor yükselecek, kısa vadede geçici yükselecek. Ne zaman düşmeye başlayacak? 2025'te. 2025'ten itibaren. Yani bizim diyor aldığımız tedbirler, uygulayacağımız tedbirler, uygulayacağımız politikalar etkisini 2025'te gösterecek. İşte durumun itirafı. Türkiye'nin battığının, hazinenin beyaz bayrak salladığının, iflas bayrağı salladığının itirafı bu. Bakalım, yani ben çok başarılı da olabileceklerini düşünmüyorum Mehmet Şimşek ve ekibinin, Merkez Bankası Başkanı'nın. Çünkü Bir kere her zaman şunu söylerim. Türkiye'de aslında şu anda ekonominin düzeltilmesi sadece ekonomi yönetiminden geçmiyor. Adalet Bakanlığı'nda işi bir güven de lazım. İkincisi piyasalar halen de yabancı sermaye dahil, Türkiye'nin kendi piyasası dahil bir güven veremediniz. Yani işte
Bunun ben Hafize Gaye Erkan ya da Mehmet Şimşek'ten kaynaklandığını düşünmüyorum.
tabii bu tek adam yönetiminden kaynaklanıyor.
Biliyorsun
Yani
hala dikkatli olun diye uyarılmış ikisi de bu noktada.
tabii hala uyarılar var ya zaten baksana yani piyasalar mesela son iki faiz toplantısında çok daha yüksek bir oran beklerken faiz artırımında işte azıcık azıcık artırdılar. Yani piyasalarda halen daha işte o Maliye Bakanı'nın işte 3 ayda 2 şeyin Merkez Bankası Başkanı'nın değiştirilmesinin travması var hala. Yani 2025'e kadar enflasyonla daha da artacak yaşayacağız. Ne diyelim, ölme vatandaş ölme diyelim yani.
Evet, tabii zamlar gelmeye devam ettikçe de.
Peki şunu soralım yani ya bu haltları niye yediniz? Yani bu faiz artırımına tekrar başlayacaktınız. Tekrar başlayacaktınız. Niye indirdiniz doların, euronun çıkacağını bile bile, bu durumda hayat pahalılığının patlayacağını bile bile niye halkı bu kadar daha da yoksullaştırdınız? Yani Türkiye şu an hani Rus romanlarındaki sefalet endeksinin de altında yani. Niye bu hale getirdiniz o zaman? Burada çıkacak, ileride bu çıkacak. Birileri bir şeyler götürdü burada. O faiz indirimleri yapılırken. Yani nasıl o zaman vardı da şimdi mi yok? Yani bunları vatandaşların düşünmesi lazım.
Ve Merkez Bankası parasal sıkılaşmadan bahsediyor ama seçimlere gidiyoruz. Bir parasal sıkılaşmanın da söz konusu olmayacağı bir gerçek seçime doğru giderken, değil mi?
Yani şimdi tabii o da var. Yerel seçim. Yerel seçime büyük şehirler noktasında işte İstanbul, Ankara gibi özellikle yine Adana, Mersin de olabilir.
Hı hı.
Oralarda olabilir. Buralarda AKP geri almak için çok uğraşacak. Bu da belki genel seçim kadar olmasa da bir ciddi oranda ona yakın bir seçim ekonomisini gene oluşturacak. Bir de bu var. Bakalım ne olacak ama şu var. Bir sermaye işte Mehmet Şimşek niye getirildi? Aslında bir göz boyamaydı. Dışarıdan para getirsin. Hani güven veren bir isim intibası yaratsın diye. Şu an dışarıdan, batıdan para gelmedi. Oradan bir umutları yok. Ki Mehmet Şimşek bile aslında batıya hitap eden bir profil olmasına rağmen <laughs> Mehmet Şimşek bile ne yapıyor? Arap ülkelerini, Körfez ülkelerini geziyor Sayın Erdoğan'la beraber.
Evet.
Şimdi iyi de Mehmet Şimşek'ten önce de zaten iktidar BAE ile Katar'la yaptığı swap anlaşmalarıyla işte Merkez Bankası'nı finanse ediyordu falan. Neye yaradı o zaman? Yani Mehmet Şimşek'in gelmesine gerek yoktu ki Arap ülkesinden şey gelmesi için, Arap ülkelerinden para gelmesi için. Yani aslında çok kısa sürede <laughs> Mehmet Şimşek yönetiminin yani tosladığını düşünebiliriz.
Yani Mehmet Şimşek'in de tabii ki de bu baskı altında yerel seçimlere kadar dayanabileceği de konuşuluyor.
Hı hı.
Bunu da izleyip göreceğiz. Şimdi yerel seçimlere doğru giderken bir de muhalefetin durumu var değil mi? CHP'de kazanlar kaynıyor.
Hı hı.
Sen son gelişmeleri nasıl değerlendiriyorsun? Özellikle Kılıçdaroğlu'na yakın isimler vardı yakın geçmişte. Bunların karşı safhaya geçtiğini görüyoruz. Bu Sayın Kılıçdaroğlu'nun koltuğunu sarsar mı sence?
Yani ben şu anda son günlerde yaşananlara bakarsak Kılıçdaroğlu koltuğunda kalacak gibi görünüyor. Ama Kılıçdaroğlu koltuğunda neden kalacak dersen, kalmak istediğinden değil, aynı seçimlerdeki durum gibi. Hani Erdoğan nasıl muhalefetin yüzünden en zor seçiminde iktidarda kaldı. Kılıçdaroğlu da şu an parti içi muhalefetin yüzünden koltuğunda kalacak. Kendi istediğinden dolayı değil. Yani evet, kendisi şu an koltukta kalmayı istiyor. Bir değişimden bahsediyor ama kendisinin genel başkan olduğu bir değişim, olduğu şekilde bir değişimden bahsediyor. Ama koltukta kalmak istemekle kalamazsınız. Ama benim gördüğüm CHP'de parti içi muhalefet böyle giderse şeyde tutacak. Sayın Kılıçdaroğlu'nun koltukta tutacak. Neden? Ya Allah aşkına şimdi Sayın İmamoğlu, ya çıkın genel başkan adayı mısınız değil misiniz? Verdiğiniz sinyaller son dönemde verdiğiniz beyanatlar, yaptığınız işler sizin adaylığa oynadığınızı gösteriyor. Siz adaylığa oynayabilirsiniz. En büyük de hakkınız. Şimdi ama böyle olmaz. Yani çıkacaksınız gümbür gümbür ben adayım diyeceksiniz. Çıkacaksınız gümbür gümbür eleştireceksiniz. Ve parti içerisinde bu, hayır bunun genel başkan adayım demedi ki.
Yapmıyor mu zaten Sayın
Bunu yapacaksınız. O zaman siz parti içerisinde, parti tabanında destek toplayıp bir rüzgar oluşturacaksınız. Bakalım o zaman o rüzgarın karşısında durabiliyor mu Sayın Kılıçdaroğlu? Duramayacak.
Eleştirilerini çok sık dile getiriyor.
Bakın eleştir, tamam.
Hatta kendisinin son açıklamasında şunu söyledi. Ben 16 milyonluk bir kentin belediye başkanıyım. Seçimlerde de aktif görev aldım. Konuşmak benim en büyük hakkım. Eleştirilerimi de çok sık dile getiriyorum dedi.
Konuşmak her CHP'linin hakkı bu seçimden sonra.
Hı hı.
O partinin, yani Anadolu'nun ücra bir köy şeyinde, köşesindeki bir sıradan bir CHP üyesinin de hakkı. Yani İmamoğlu 16 milyon şehrin, bir şehrin CHP'li belediye başkanı diye değil hakkı. Yani bir CHP'nin sıradan bir üyesinin de hakkı, her partilinin hakkı. Ama benim burada kastettiğim şu, konuşabilirsiniz, eleştirebilirsiniz ama sizin iddianız yok. Yani değişim, yenilenme, tamam ne? O zaman genel başkan adayınız kim olacak? Yerel seçimden önce değişim diyorsunuz. Yerel seçimden önce değişim diyorsanız acele etmesi gereken Kılıçdaroğlu değil, parti içi muhalefettir. O zaman çıkacaksınız çatır çatır, kaçak dövüşmeyeceksiniz. Siyasette kaçak dövüşülmez. Ben genel başkan adayıyım diyeceksiniz. Sizin etrafınızda Bir kadro oluşacak, size destek verenler oluşacak. Partinin üst düzey isimlerinden şu anda veya geçmişte bu konuda yer almış. Artı parti tabanından da destek alacaksınız. Yani şimdi işte teorik şeyler söylüyorsunuz, işte bunları açıklıyorsunuz falan filan, böyle olmaz. Siz genel başkan adayım dedikten sonra yaptığınız açıklamalar, o senin kastettiğin açıklamalar, eleştiriler bir anlam ifade eder. Bak şimdi Tanju Özcan, sev sevme, beğen beğenme. Ya Bolu Belediye Başkanı, Anadolu'nun küçük bir vilayetinin belediye başkanı. İmamoğlu'nun belediye başkanlığı kadar, İmamoğlu kadar bir etkisi olabilir mi normalde 16 milyonluk şehrin? Olamaz. Ne yaptı? Çıktı, çatır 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 söyledi. Genel başkan gitmeli dedi. Ve bundan dolayı kamuoyunda bir karşılık buldu, bir kamuoyu yarattı ve yürüyüş yaptı. Bunu yapacaksınız. Bunu yapacaksınız. Şu belli. Yani görünen köy kılavuz istemez. Bu işin Kılıçdaroğlu ile olmayacağı zaten belliydi. Ama bir denediler. İşte toplumsal muhalefete, ekonomik buhranın derinliğine güvendiler. Bir olabilir falan filan olmadı. Bu saatten sonra artık zaten böyle bir olma ihtimali yok. Yani Sayın Kılıçdaroğlu heyecan veremeyecek. Bırakın toplumu kendi partisine, kendi seçmenlerine artık heyecan verebilme, onları ayağa kaldırabilme, sürükleyebilme özelliğini yitirmiş bir genel başkan var şu an Cumhuriyet Halk Partisi'nin başında.
Şimdi Kılıçdaroğlu'nun da çok değişik açıklamaları var. Şunu söylüyor.
Evet.
Parti içinde CHP ilkelerine bağlı bir isim varsa buyursun gelsin başkanlık yapsın diyor. Bu şu değil midir? Yani şu anda yok demek ki bu ilkelere bağlı isim. Yani buraya çıkıyor.
O zaman yani şimdi
Bu da bir eleştiri partisine bence.
yani Sayın Kılıçdaroğlu kusura bakmasın. Sayın Kılıçdaroğlu'nu destekleyenler de kusura bakmasın. Bana neyi hatırlatıyor Kübra biliyor musun? Seçimden bu tarafa Kılıçdaroğlu'nun bu parti için muhalefete, yükselen muhalefete karşı
Tavrı.
söylemleri, tavrı ve bu tarzdaki kendi savunmaları falan. 1 Kasım 2015 sonrasında MHP'de başlayan değişim hareketi sırasında o süreçte Bahçeli'nin parti içi muhalefete karşı şeyini belirtiyor. İşte bunlar partinin çizgisini değiştirecek, şöyle böyle falan filan diyordu 40 yıllık ülkücülere. Sonra ne oldu? Ne oldu? Kendisi aldı partiyi AKP'nin sarayına taşıdı. Çizgisini değiştirecek kendileri derken bir sürü ithamlarda bulunuyordu. Şimdi Allah aşkına ben böyle CHP'nin ilkelerinden bahsediyor. Ya kusura bakmayın da yani şu anki CHP yönetimi, Kılıçdaroğlu yönetimi, Cumhuriyet Halk Partisi'nin altı okuna, Atatürk'ün altı ilkesini simgeleyen altı okun hangisine bağlı? Yani Cumhuriyet Halk Partisi son yıllarda bu oklardan hangisine bir tanesine mesela söyleyin, tamam mı? Çok bağlı politika izliyor. Yani milliyetçilik okunu kırdınız.
Laiklik okunu kırdınız. Tarikatlara, şunlara bunlara ses çıkarmıyorsunuz. İşte hadi biraz halkçılık, devletçilik işte çatapata. Yok. Yok. Bugün mesela ben sana bir şey söyleyeyim. Sözde Kürt meselesi. Sözde diyorum ben. Bu konuda sorular soruluyor. Çat pat cevaplar verdi CHP şeyleri, sözcüleri. Açık açık işte ne yapacaklarını söyleme. Niye söylemediler biliyor musun? Çekindiklerinden söylemediler. Çünkü iktidara gelselerdi kendileri AKP'nin çözüm sürecinde yaptıklarının aynısını yapacaklardı bu 10 Aralıkçı zihniyetle. Şimdi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Kıbrıs politikası konusunda Cumhuriyet Halk Partisi'nin biliyor musun ne politikası olduğunu? Bilmiyorsun. Bilmiyoruz. Onun da nedenini ben sana programdan sonra söylerim. Şimdi boş ver, çok şey yapmayalım.
Peki çok girmeyelim o zaman.
Ama yani Allah aşkına o zaman işte CHP ne diyor? Bagajı olmayan biri diyor. Mesela o açıklamaların birinde bagajı olmayan biri. Ya şimdi ben bakıyorum İmamoğlu'nun etrafında kümelenen işte CHP'nin ağır topları diyebileceğimiz isimler. Bir dakika ya. Bunları kastediyorsan bunların hepsinin bagajı varsa ya bunlar senin partinin milletvekilleri, bunlar senin partinin belediye başkanları.
Evet.
Sonra hiç yok mu koskoca Cumhuriyet Halk Partisi'nde senin düşündüğün yerini bırakabileceğin bagajı olmayan ilkelere bağlı.
Çok haksızlık ya. Parti içindekilere de haksızlık.
Yani belli koltuğunu tahkim etmeye çalışıyor.
Talihsiz bir açıklamaydı. Evet.
Bunlar yanlış. Kendi kendini bitirir. Sayın Kılıçdaroğlu bence yerel seçimden önce bırakmalıdır. Çünkü bırakmazsa yerel seçimlerde büyük bir hezimet geliyor ve o yaptığını da bozmuş olacak 2019'da.
Ki bu ekonomik buhrana rağmen yine bir evet,
Gelecek. Gelecek çünkü sinmiş bir, küsmüş bir muhalif seçmen var Kübra.
kızgın.
Kızgın.
Hı hı.
Yani gelecek.
Evet. Peki gelelim tabii de mülteci sorununa, sen de <laughs> sığınmacı diyelim.
Sığınmacı.
Bab Al-Hawa Kapısı Tıbbi Koordinasyon Ofisi Müdürü Kuzey Suriye'deki kanser hastalarının tedavisi için Türkiye'ye girişi onay verildiğini duyurmuş. Şimdi bu konuda yine sende bir bilgi var. Onu 25. saat izleyicileriyle paylaşırız.
Hı hı. Yani buradan şimdi şöyle bir şey var. Bu paylaşımı yaptım ben. Bununla ilgili de yeni bir bilgi öğrendim. Onu burada söyleyeceğim. Olay şu. İşte İdlib kırsalındaki cihatçı terör örgütlerinin mensupları, işte HTŞ, IŞİD, El-Kaide. Bu uygulamanın ardından işte bunlar işte kanser hastası şeklinde, işte refakatçisi şeklinde Türkiye'ye girmeye başladılar. Bana gelen bilgi buydu. Ben bunu paylaştım. Yeni gelen bilgi de şu. Bölgede hani ben bir sahte diploma olayı patlattım ya bu Suriyelilerle ilgili. Aynı bunun gibi bölgede sahte refakatçi, sahte akrabalık belgesi, Ve sahte hastalık belgesi düzenlenip satılıyor. Yani işte bir kanser hastası var. Kanser hastasının yanında iki refakatçiye de izin veriliyor bu uygulamada. Onun yanında refakatçi olarak teröristler geliyor. Veya kanser hastası olarak sahte belgeyle teröristler geliyor. Özellikle de HTŞ, Şahrirel Tam, Şam terör örgütünün mensupları. Şimdi benim aklıma şu geliyor. Bir, bu terör örgütlerinin böyle bir şeyi mi var? Yani bunlara bu alan niye açılıyor? Böyle bir taktiği mi var? Böyle bir fırsat mı değerlendiriyorlar? Birinci soru bu. Türkiye'nin herhangi bir dahli olmadan. İkinci soru şu. Aklıma 2018 Soçi mütabakatı geliyor Kübra. Orada Türkiye ne yapmıştı AKP iktidarı? Aman Esad girmesin İdlib'e. Biz oradaki cihatçı terör örgütlerini biz İdlib'e girelim. Cihatçı terör örgütlerini biz oradan çıkartacağız. Efendim ne yapacağız? Orayı çatışmasızlık bölgesi haline getireceğiz. Bunun arkasında aslında AKP'nin orada ihvancı özerk bölge yaratma düşüncesi vardı. Ama bu çok zor bir şeydi o terör örgütlerini oradan çıkartmak. Çünkü bunlar çok radikal örgütler. Bunların patronajları var. Patronajı olan ülkeler var. Yani senin sözünü dinlemezler öyle. Ve artı bunun patronajı olan şirketler var. Silah şirketleri var. Şimdi Rusya hala rahatsız. Hala 2018'den bu tarafa o terör örgütleri orada duruyor. Hatta 34 askerimiz Rusya tarafından o yüzden şehit edildi. Orada duruyor. Acaba bunlar şimdi böyle bir şey mi yapılıyor? Yani bu teröristleri bu şekilde mi çıkartıyorlar oradan, Türkiye'ye getiriyorlar? İkincisi, bunlar Türkiye'ye gelirse nerede duracaklar? Nerede kontrol edecekler? Bunlar yani kafa kesen adamlar, cayır cayır insanları yakan adamlar, cihatçı terör örgütleri, selefi terör örgütlerinin mensupları geldi. Yani Türkiye'de bir sızsa bir yere bir eylem yapsa bunlar nasıl kontrol edilecek? Yani hakikaten büyük bir tehlikeyle karşı karşıyayız. Şu anda bu uygulamadan dolayı kanser hastalarının, Suriye'deki kanser hastalarının Türkiye'ye kabul edilmesinden dolayı şu anda refakatçi olarak geliyorlar. Sahte akrabalık belgesiyle. Kanser hastası olarak geliyorlar. Bu teröristler sahte hastalık belgesiyle ve geliyorlar. Hani hatırla zaten normalde de sızıyor. Her gün işte şu şehirde yabancı uyruklu bilmem kaç tane IŞİD mensubu gözaltına alındı diye haberler duyuyoruz. Zaten böyle bir sıkıntımız var. Bir de bunlar geliyor şu an. Yani Bilmiyorum arkasında sayın iktidar yetkililerinin haberi var mıdır? Dediğim gibi 2018'deki Soçi mutabakatını böyle mi artık halletmeye çalışıyorlar? Verilen taahhütleri böyle mi yerine getirmeye çalışıyorlar bilmiyorum. Ama hakikaten büyük bir tehlike şu an Türkiye'ye doğru giriş yapıyor.
Peki. Biz de uyarılarımızı 25. saat aracılığıyla aktarmış olalım. Artık haberleri yoksa da zaten bu yayından sonra da olur, gerekli uyarılarımızı yapmış olalım.
Evet.
Kapanışa doğru gidelim efendim. Fatih Ergin'le birlikteydik. Gündeme dair gelişmeleri değerlendirdik. Bizler hafta yine aynı saatte burada olacağız. Şimdilik hoşçakalın.